Rüzgar,
Efendim.
diyelim sen kaleci oldun.
Evet.
Tamam mı? Takımlar seni istiyor.
Evet.
Sayayım takımları, bakayım hangisini seçeceksin. Tamam mı? Bayern Münih, Barcelona, Real Madrid, Juventus, Inter, Milan, Manchester United, Paris Saint-Germain, Manchester City, Arsenal. Bunlar istiyor. Hangisini tercih edersin?
Hmm. Bayern Münih.
Bayern Münih mi?
Evet.
Neden Bayern Münih?
İşte.
Kaan'dan mı?
Evet. Kaan'la tanışmak istiyorum.
Kaan mı iyi kaleci, Neuer mi?
Kaan.
Nasıl Kaan?
Kaan.
Kaan değil, Neuer.
Kaan.
Kaan mı?
Kaan.
Kaan'la tanışmak mı istiyorsun?
Evet.
O zaman iyi kaleci ol, tanışırsın. Oldu mu?
Tamam.
Tamam.